Vicdanım el vermedi. Şu Esen'e bir bakalım. Peki arkadaşlar, e, S P K'nın bildirimini okuyalım. Esen'e bir bakalım. Burada aktarmış olduğum bilgiler yatırım tavsiyesi, yatırım danışmanlığı kapsamına girmiyor. Evet. Önceki videoları izleyin de arkadaşlar bir problem olursa sorun. Twitch'teki arkadaşlar ne demiş? Kahve, senin, kahve ile senin hakkın ödenmez, ödenmez demiş. Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Tamam, şu Esen'e de bir bakalım. Evet. Okudunuz değil mi? Esen hissesine devam ediyoruz arkadaşlar. Bir bakalım, çok zor durumdaymış arkadaşlarımız. Öyle olunca ben şey yapamıyorum yani. Bir şey diyemiyorum. Esen'in biz evet yeni halka arz olan bir hisseydi bu arkadaşlar. E, teknik analizi zordur ama bir o kadar da kolaydır aslında doğru yönden bakıldığı zaman. Şimdi biz en son baktığımızda demiştik ki bu hissenin arkadaşlar e, gideri var. Yani en son baktığımızda görünüyor ama takip edilmesi gerekiyor demiştik. Niye? E, çünkü yeni halka arz olmuş bir hisse, performansı çok önemli bunun. Yükselişin, e, yükselişinin takibi için performansının önemi çok büyük. Alıcılı sinyallerin performansı çok önemli demiştik. En son baktığımızda da yükselişi vardı ama tabii ki bir yere kadar, yani stop loss'la beklemekte fayda vardı. Şimdi bundan sonra ne olur? Yani zirveden alan arkadaşlarımız tabii ki de zarar eder. Şimdi ben aslında size bir taraftan üzülüyorum ama bir taraftan da üzülmek istemiyorum. Şimdi çıkmış, yükselmiş, zirve yapmış. Yani artık leylek görse yuva yapacak yani. Böyle hisselerin arkadaşlar peşlerinden koşmak ne kadar doğru bilmiyorum yani. Evet. Ya gidiyor diye, sırf gidiyor diye yani, sırf gidiyor, yükseliyor diye. Ya öyle bir yatırım e, şeyi yok arkadaşlar yani. Sırf yükseliyor diye bir hisse alınır mı ya? Sırf yükseliyor, gidiyor diye yani öyle bir şey olabilir mi yani? Hiçbir tekniğe, tekniğe dayanmadan, hiçbir önlem almadan. Bir de bütün paranızı bağlıyorsunuz. Yani nerede satacağınızı bile bilmiyorsunuz. İşte nerede satacağınızı bilmediğiniz zaman zaten orada kafadan yatıyorsunuz yani. Şimdi Esen hissesi arkadaşlar güzel primlenmiş. Burada düzeltme yapmış Allah'tan. Yani düzeltmesini yapmış Allah'tan. Yani bir bakalım ona. Bir bakalım, burada bir trend yapmış. Ben öyle gördüm. Bir trend yapmış. O trendi bulalım. Bakın burada bir trend yapmış. Destek yapmış. Yani düşmüş, toplamış, desteğin üstüne kalmış. Bu iyi bir şey olsa da hissede yalnız zayıflık var. Yani performansı zayıflamış. Önceki performansı yok. Nötrleşmiş performansı. Yani nötr olduğu zaman ne olur arkadaşlar? Yatayda kalır ve endekse ayak uydurur. Performans yok. Yani biz en son çalışmamda performans vardı. Ama şu anda ben onu göremedim yani.
Şu anda nötrlük görüyorum ve endeksin de durumu malum. Yani ne olacak? Baskıda kalacaktır hisse. Çünkü eski güvenini kaybettiyse bir süre baskıda kalabilir. Şöyle bir trend yapabilir. Yani buralarda direnç yapmış sürekli. Yani şu trendde bir süre aşağı gelebilir. Yani e, takdir ederseniz. Şöyle bir trend yapabilir belirli bir süre. Ondan sonra düzeltmesini sağlam yaptıktan sonra tekrar aktif hale getirebilir. Burada bekletebilir sizi. Yani burada yapacağı destek direnci bellidir ama. Bellidir. Ee, şimdi ona bir bakalım. Ona bir bakalım. Evet. Görüldüğü gibi siz de görüyorsunuz. Haftalıkta bakıldığı zaman performansı zayıf. Aşağı ufak ufak aşağı gelir. Tekrar yukarı yapabilir. Yani e, burada biraz yataya salacak. Biraz da satış baskısında kalabilir arkadaşlar. Yani baskıda kalan bir hisse nasıl oluyorsa aynı şekil buna da yansır. Yani burada arkadaşlar ne yapabilir biliyor musunuz? Aşağıda gelebileceği yüzde sekizi olabilir. Şurayı kırmadığı sürece yeni bir yükselişten bahsedemeyiz. Yani burada her düştükten sonra bir üstünü direnç yapmış hisse. dört saatlik grafikte bakıyorum. Düştüğü yerin üstünü direnç yapıyor. Yani bir önceki yerle alakası yok. Düşüyor ve akabinde o düştüğü yerde bir dirence maruz kalıyor. Yani her seferinde aşağı doğru geliyor. Baskıda bir şekilde. Yani yükselince satışıyor. Güven, güven kaybolmuş biraz gibi. Ama ne kadar sürer? İşte burada aşağı doğru gelir. Takip etmek lazım sürekli. Şu anda da direnç yapmış. Yani aşağının önlemini almak lazım burada. Stop loss'la beklemekte fayda var. Endeksle alakalı herhangi bir ciddi bir problemde birazcık daha fazla kaybettirebilir. Ama şu anda çok kötü görünmüyor. Sadece baskıda aşağı doğru bir trend yapmış. Ee, yani aşağıda yüzde işte şuradaki hareketleri yapabilir. Fazla yapmış, panik satışı olmuş ama toplamış. Ben yüzde sekizini görüntülüyorum aşağıda. Hani bu ne olabilir? En fazla şuradaki trende göre e, yüzde on olabilir. Yukarıda da vallahi çok bir şey yok. yüzde bir, yüzde ikiyi direnç yapmış. Evet. Yani aşağıda e, tedbir alınması gereken rakamlar on sekizler civarı şimdilik. on sekizler. Yukarıda da arkadaşlar e, yirmileri direnç yapmış. İşte yirmiler civarına yirmi nokta kırk. Bu trend de aşağı doğru geliyor şu anda. Yapacak bir şey yok. Yani. Esen'i yazalım. Bir süre bu şekilde gidebilir arkadaşlar. yirmi kırkları kırıp üstünde kal, kalmadığı sürece, yani yirmi yirmi bir kalmadığı sürece her zaman bu trendde aşağı doğru e, geleceğini düşünerekten önlem almak gerekir arkadaşlar. Evet, yani on sekiz ve yirmi kırkları direnç yapmış.
Belki spekülatif yirmi elli olabilir, yirmi bir olabilir ama orayı kırmadığı sürece, yirmi bir ve üzerinde kalmadığı sürece yeni yükselişten bahsedemeyiz. Ben yirmi elli yazdım oraya da. Yani şu anda böyle bir trendde aşağı doğru geliyor. Her seferinde direnç seviyesi düşerken destek seviyeleri aşağı, onlar da aşağı düşüyor. Yani bu, bu şekilde gider, gidişat olursa direnci yirmiye, desteği de on yedi buçuklara kadar da düşebilir. Daha altı bile olabilir. Şu anda geçici olarak bu şekilde sabır istiyor ama kaybettiriyor bir taraftan da. Yani ileride tabii ki de iyi seviyeleri olabilir. Ee, en azından hissenin şeyi var. Ee, yani ağır ağır kaybettiriyor. Bir anda panik satışa maruz kalsa bile alıcısı geliyor. Aynı bu. Diğer hisseleri takip edebilirsiniz. Yani benzer hisseler var biliyorsunuz. Yani yeni halka arz olmuş. Onları takip edebilirsiniz. Benzer özelliklerine sahip. Hangisi de o? Bayrak hissesi mesela. Bayrak hissesine çok benzettim ben bunu. Bayrak hissesinde de ilk böyle bir durum olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ona bakıp biraz göz aşinalığı olabilir yani. Biraz tecrübe edinebilirsiniz. Şu anda son durum bu arkadaşlar. Esen. Yani başka bir şey diyemiyorum açıkçası. Ee, bir, takip etmek lazım bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane hisse bakmışız. Tamam.